Gel gel. Çok merak ediyorum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Neler var Yasemin Liva burada? Nasıl bir yer burası? Hayır oraya değil gel bu tarafa.
Aa ben ondan bilmek
Evet dönen salıncaklar.
Hemen bineceğim.
Tamam bir gezelim neler var bakalım sonra binelim tamam mı?
Anne ama ben şuna çok merak ediyorum. Şuna.
Geç bakalım şu tarafa. Bakalım neler var. Yasemin Liva neye bindin öyle ya?
Kurbağayı su fışkırtıyorum.
Su fışkırtan kurbağaya mı bindin?
Evet.
Şu ortadakileri mi ıslatıyorsun?
Hayır. Kurbağayı değil ortadaki. Diğer etrafındaki canlıları.
Tamam nasıl fışkırtıyorsun? O düğmelere mi basıyorsun bakayım?
Evet. Düğme.
Düğmelere bastıkça su mu fışkırtıyor?
Evet ama göremiyorum.
Şu büyük kurbağa neden ortada dönüp dönüp duruyor? O da sana mı su sıkıyor yoksa?
Hayır anne.
Ha sadece sen su sıkıyorsun. Ay ay elma kurtlarını ıslattın.
Evet.
Tırtıla geliyor Yasemin Liva.
Çünkü dönünce hangisine denk gelirse onu ıslatıyorum.
Hangisine denk gelirse onu ıslatıyorsun.
Evet.
Anladım. Şu elma kurtlarına bak ya iki başlı. Bir elmadan iki tane kurt çıkmış.
Evet.
İşte tekrar onları ıslatıyorsun Yasemin Liva. <laughs> Aa bayağı sıktın bu sefer. Bak bak bayağı ileri gidiyor.
Evet.
Aa.
Liva.
Efendim.
Buraya bak.
Arkadaşlar pardon karanlık ama olsun neyse. Karanlık şey dediğiniz tünel.
Bu tarafa bak.
Aa! Ya ben korkuyorum. Durdu. İyi, inşallah süremiz
Bitti.
gider.
Kanalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çok mu eğlendik?
Evet. Ama gerçekten şu tünele girerken korktum ben.
Evet.
Karanlık. Işık olsaydı.